Çok düşündüm. Çok çaba sarf ettim. Sana ulaştığımı bilmiyorum ama sabahlarıma uykusuz düşünceler eklendi. Gitmekle kalmak bir olmuştu çünkü. Sen kendince düşündün, bense kendimce. Savaş verdik belki de. En afiyetiyle. Kaldık mı şimdi ortasında? Adım dahi atamadan. Sırf ego savaşında. Bugün aradın beni. Yüzleşelim diye. Sen, ben ve gerçekleri. Anladın sonunda. Ben bir gerçektim. Bende de duygular vardı. Ama sen akıl edemedin. Sadece sen vardın. Sadece duyguların. Ben bir hiçtim senin gözünde. Sense bir hiçten sana, seni ve sadece seni iyileştirmesini bekleyen. Bir rüzgar gibi geçtin hayatımdan. Dokunduğun her yer izlerini taşıyor. Sana dair her şeyde biraz da ben varım. Her gece yıldızlara soruyorum. Bir gün döner misin? Kalbim hala aynı ritimde çarpıyor. Her nefeste seni özlüyor. Belki bir gün. Belki yollarımız yine kesişir. Ve yeniden buluruz kendimizi. Kayıp zamanların ötesinde birlikte. Gözlerimde bir damla yaş. Hep seninle dolu. Umutlarımda bir parça sen. Ve belki de, ve belki de bir gün yeniden.